Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Ziraat Mobil'den hisse senedi nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar borsanın sekiz bin dolar üzerine çıkması herkesin iştahını kabartıyor. Kişiler yatırımlarını hisse senedi alarak değerlendiriyorlar. Ben de bu yüzden sizlere Ziraat Mobil'den hisse senedini nasıl alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak uygulamamıza giriyoruz. Sağ taraftan menüye tıklıyoruz arkadaşlar. Yatırım ve borsa işlemleri. Bakın arkadaşlar beş, dördüncü sırada borsa işlemleri parantez içinde Ziraat Yatırım. Buna tıklıyoruz. Şimdi Ziraat Bankası'nın e, mobil uygulamasından sadece halka arz olan hisseleri alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hisse işlemlerim diyoruz. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bakın bunu alamadık. Neden? Ziraat borsa hesabı açmamız gerekiyor. O başka bir videomuzun konusu. Ben şimdi halka arz nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Bakın halka arza tıkladım. Üst kısım halka arz talep giriş dedim. Bakın ebebek diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim hesabım bulunmadığı için borsa açılışı yap diyor. Borsa hesabı açılışı yaptıktan sonra buradan ürünü satın alabiliyorsunuz. Sizden kaç lot almanızı almak istediğinizi söylüyor. Minimum talep tutarına bir giriyorsunuz. Maksimum ise kaç girerseniz. Örnek veriyorum. Bakın burada Ebebek halka arz oluyor bugün itibariyle. kırk altı lira sanırım bir lot. Örnek veriyorum on lot gireceksiniz. Talep, talep adetini on giriyorsunuz. dört yüz altmış beş T L hesabınıza bloke koyuyor ve e, verilen hisse senedinin karşılığı olarak hesabınızdan parayı çekiyor. Bu işlem bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.